Benim pipim hiç rahatsızlanmıyor.
Ama küseriz, hiç rahatsızlanmıyor bizim pipimiz.
Tamam, bunu kapatıyoruz.
Tamam.
Sağlıklı o zaman desene.
Pipime asla bakmak istemiyorum.
Evet.
Asla kötü olabilir.
Yok yok, hiç kötü olmaz.
Bir de bana bakın evde olur mu lütfen?
Tamam.
Tamam oğlum, tamam.
Her şeyi siz getirin bana lütfen.
Tamam. Tamam.
Tamam canım, tamam. <laughs>
Doktorlar lütfen tamam deyin de evimize gidelim. Lütfen açım ben lütfen doktorlar.
Karnımız acıktı değil mi? Biz şimdi restoranta gideceğiz.
İğne yapmayın lütfen.
Tamam, iyi.
Pepimdeki taşı da almayın lütfen. Yemin ederim size doktorlar. Yemin ederim. Lütfen. İnanın bana, ben sizi seviyorum.
Evet.
Ben sizi seviyorum lütfen doktorlarım.
Evet. Evet.
Lütfen. Ben lütfen lütfen sizi iyi doktorlarsınız.
Tabii dostum. Tabii canım, iyi doktorlar.
Lütfen lütfen. Lütfen. Bak yemin ederim. İğne de vurmayın.
Tamam tamam oğlum, iğne yok.
Lütfen.
Ama biz de iyi doktorlar olduğu için biz buraya geldik ya kuzum. Tabii ya, o yüzden. Sen rahat ol ya.
Ay hiçbir şey yokmuş.
İşte bu.
Yok diyoruz, sen boşu boşuna ağlıyorsun.
Sadece işte böyle ölçüm oluyor.
Acaba ne yapacaksınız?
Ölçüm oluyor. Oraya, hani oraya şey yaptılar ya, tenkit yaptık hani.
Ölçüm yapıyorlar.
Pepimi nasıl büyütecekler ki?
İşte bakacaklar bakalım büyüyor mu, küçülüyor mu, çalışıyor mu?
Küçük.
Ondan sonra şey yapılıyor mu? Efendime söyleyeyim. Bu anlamda
Makas mı? Makas mı?
Hayır.
yok yok, makasla cımbız
Bak cımbız.
Cımbız.
temizliyorlar.
Cımbız.
Temizliyorlar orayı. Hani tamam mı?
Tamam. Cımbız.
Hı hı.
Kurtçuklar var, ölçüyü
Cımbız.
İğne olmasın, ne olursa olsun,
engelliyorlar, tutuyorlar.
Cımbız.
makas da olmasın.
İşine girmeyin lütfen doktorlar.
İğne evet girmez.
Hayır.
Ben Pepimi seviyorum lütfen. İyi yapın Pepimi lütfen.
Tabii kuzum, Pepe'ydi. Biz Pepe'mizi seviyoruz. Onu hani küçükken
Kuzum büyüyünce ona kimsenin dokunmasına da izin vermez. Bu kadar çok seviyorsan oho.
Bir de söyleyeyim, iz bırakmayın ayaklarıma. Lütfen. Doktorlar lütfen.
tamam kuzum, tamam. Bak hiç şey olmuyor. Gördün mü? Heh.
Tamam mı?
Şimdi
Sen ne yapıyorsun?
fotoğraf çek.
Sana izleteceğim çünkü çok ağlıyorsun.
Boş boşuna ağlıyor değil mi?
Tamam. Sakın diktirmeyin.
Tamam, bir dua oku sen. Dua okunca iyi oluyormuş.
O ne ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Dua oku. Ölçüm yapıyorlar.
Ölçüm bakalım ne kadar oluyor ölçüm. Sen küçük yaşın kaç yaşındasın? 5 mi 6 mı? 1 yaşındakine bakıyorlar.
Altıydım sonra birazcık kanatlayacağım.
Biz ölçtükçe bu bir ölçüde kanar mı ya? Metreyle böyle ölçtüğün zaman bir yerini kanıyor mu?
Pepimi de büyütmeyin, bak kesmeyin lütfen. Yemin ederim.
Tamam. Tamam.
Benim pepim hiç rahatsızlanmıyor.
Ama küseriz, hiç rahatsızlanmıyor bizim pipimiz.
Tamam, bunu kapatıyoruz abi.
Sağlıklı o zaman desene.
Tamam.
Pepimi de büyütmeyin, bak kesmeyin lütfen. Yemin ederim.
Tamam. Tamam.
Benim pepim hiç rahatsızlanmıyor.
Ama küseriz, hiç rahatsızlanmıyor bizim pipimiz.
Tamam, bunu kapatıyoruz abi.
Tamam.
Sağlıklı o zaman desene.
Pepime asla bakmak istemiyorum.
Evet.
Asla kötü olabilir.
Yok yok, hiç kötü olmaz.
Bir de bana bakın evde olur mu lütfen?
Tamam.
Tamam oğlum, tamam.
Her şeyi siz getirin bana lütfen.
Tamam. Tamam.
Tamam canım, tamam. <laughs>
Doktorlar lütfen tamam deyin de evimize gidelim. Lütfen açım ben lütfen doktorlar.
Karnımız acıktı değil mi? Biz şimdi restoranta gideceğiz.
İğne yapmayın lütfen.
Tamam iyi.
Pepimdeki taşı da almayın lütfen. Yemin ederim size doktorlar. Yemin ederim. Lütfen. İnanın bana, ben sizi seviyorum.
Evet.
Ben sizi seviyorum lütfen doktorlarım.
Evet. Evet.
Lütfen. Ben lütfen lütfen sizi iyi doktorlarsınız.
Tabii kuzum. Tabii canım, iyi doktorlar.
Lütfen lütfen. Lütfen. Bak yemin ederim. Yine de vurmayın.
Tamam, tamam oğlum, iğne yok.
Lütfen.
Ama biz de iyi doktorlar olduğu için biz buraya geldik ya kuzum. Tabii ya, o yüzden. Sen rahat ol ya.
Ay hiçbir şey yokmuş.
İşte oluyor.
Yok diyoruz, sen boşu boşuna ağlıyorsun.
Sadece işte böyle ölçüm oluyor.
Acaba ne yapacaksınız?
Ölçüm oluyor. Oraya, hani oraya şey yaptılar ya, tenkit yaptık hani.
Ölçüm yapıyorlar.
Pepimi nasıl büyütecekler ki?
İşte bakacaklar bakalım büyüyor mu, küçülüyor mu, çalışıyor mu?
Küçük.
Ondan sonra şey yapılıyor mu? Efendime söyleyeyim. Bu anlamda.
Makas mı? Makas mı?
Hayır.
İşte bak cımbız.
Yok yok, makas tabii. Cımbız temizliyorlar.
Cımbız. Cımbız.
Temizliyorlar orayı. Hani tamam mı?
Tamam. Cımbız.
Hı hı.
Kurtçuklar var,
Cımbız.
İğne olmasın, ne olursa olsun.
ölçü yengel diyorlar, tutuyorlar.
Cımbız.
Makas da olmasın.
İşine girmeyin lütfen doktorlar.
İğne evet girmez.
Hayır.
Ben Pepimi seviyorum lütfen. İyi yapın Pepimi lütfen.
Tabii kuzum, Pepe'ydi. Biz Pepe'mizi seviyoruz. Onu hani küçükken
Kuzum büyüyünce ona kimsenin dokunmasına da izin vermez. Bu kadar çok seviyorsan oho.
Bir de söyleyeyim, iz bırakmayın ayaklarıma. Lütfen. Doktorlar lütfen.
tamam kuzum, tamam. Bak hiç sormuyor. Gördün mü? Heh.
Tamam mı?
Şimdi
Sen ne yapıyorsun?
fotoğraf çek.
Sana izleteceğim çünkü çok ağlıyorsun.
Boş boşuna ağlıyor değil mi?
Tamam. Sakın diktirmeyin.
Tamam, bir dua oku sen. Dua okunca iyi oluyormuş.
O ne ya?
Dua oku.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ölçüm yapıyorlar.
Ölçüm bakalım ne kadar oluyor ölçüm. Sen küçük yaşın kaç yaşındasın? 5 mi 6 mı? 1 yaşındakine bakıyorlar.
Altıydım sonra birazcık kanattım canım.
Biz ölçtükçe bu bir ölçüde kanar mı ya? Metreyle böyle ölçtüğün zaman bir yerini kanıyor mu?
Pepimi de büyütmeyin bak, kesmeyin lütfen. Yemin ederim.
Tamam. Tamam.
Benim pepim hiç rahatsızlanmıyor.
Ama küseriz, hiç rahatsızlanmıyor bizim pipimiz.
Tamam, bunu kapatıyoruz abi.
Tamam.
<laughs>